Merhaba, öncelikle fuarımıza hoş geldiniz. Önce sizleri tanıyalım.
Evet, ismim Muhammed Selman Aksakal. Erzurum Büyükşehir Belediyesi ÇETAŞ AŞ Genel Müdürüyüm. Aynı zamanda Yönetim Kurulu Başkan Vekiliyim.
Tekrardan hoş geldiniz. Bu fuarın sizlere ne gibi katkısı olacak? Organizasyon hakkında görüşlerinizi merak ediyoruz.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi olarak buraya bu sene dördüncü gelişimiz. Biz her sene burada olmaktan da memnuniyet duyuyoruz. Bize katkısı nedir? Biz buraya niye geliyoruz? İlk önce onu söyleyeyim. Hem yapmış olduklarımız yatırımlarımızı halkımıza göstermek, Büyükşehir Belediye Başkanımızın Mehmet Sekmen'in ve Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduklarını göstermek, tanıtımımızı yapmak. Ayrıyeten bu sektörde neler var, neler değişiyor, çağa ayak uydurmak adına hani burada bulunmaktayız. Bize katkısını şöyle özetleyecek olursak, burada bir sürü yetiştiricilik alanında firmalar olduğu için hani bizim de belediye olarak kendi ağaçlarımızı alacağımız kişilerle tanışabiliyoruz. Bu konuda da bize büyük bir katkı sağlıyor bu fuar. Biz bu fuarda olmaktan da memnuniyet duyuyoruz açıkçası.
Peki bir diğer sorum da şu olacak. Bu fuarın Sakarya'ya sizce katkısı ne olacak? Uzun yıllardır yapılıyor. Bu sene 6.sı düzenleniyor. Sakarya, Sapanca'da daha önceden de 3 yıl festival olarak yapıldı. Sizce Sakarya açısından katkıları ne olacak?
Yani Sakarya açısından sektörün bu tarafa kaymasına etkili olacaktır bu fuar ki zaten öyle oldu.
Peki, çok teşekkür ederiz görüşleriniz için.